Dostlar, burası özel bir hastane değil. Burası Kartal Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi. Şöyle odamızı kısaca bir tanıtmak istiyorum. Kapıdan girdiğiniz andan itibaren çekiyorsunuz. Burası bize ait. Böyle şöyle görüyorsunuz.
Mandalin bu tam yeşil değil.
Görüyorsunuz. Burada tuvalet, banyomuz. Görüyorsunuz kocaman. Yine kapıdan girdikten sonra hemen sol tarafta da kocaman bir refakatçi odamız var. Yine şöyle göstereyim. Burası sadece bize ait. Gördüğünüz o sağ taraf ve bu oda. Bu şehir hastanesi. Hatta şöyle etiketiyle beraber göstereyim. Ve sağlık konusunda ciddi anlamda bir yere geldiğimizi bu hastane deneyimimizde öğrenmiş olduk. Kayınpederim evde düştü, gözünü musluğa vurdu. Türkçesi gözünü patlattı diyeyim, yani göz çukurunda göz kalmamıştı. Buraya geldik. Acilden direkt acil ameliyata aldılar. Doktorlar kendileri de söylüyor. Ben zaten bizzat şahit oldum. Göz çukurunda göz yoktu ve 3 saat sonra ameliyattan çıktığında hemşire odaya geldi. Amcacım gözünü açar mısın? Damla damlatacağım dedi. Gözünü açtığında hepimiz şok olduk. O göz çukurunda kendi gözü vardı ve görebilme ihtimali de var. Şu an gölgeleri görebiliyor. Yani sağlık sektöründe ciddi anlamda bir yere gelmişiz. Her şeyde hakkını yiyebilirim ama şu deneyimde ciddi anlamda helal olsun diyorum. Hem sağlık sektörüne hem doktorlarımıza. Vallahi hepsinin eline koluna sağlık.